Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. İsveç'te yeni kurulacak hükümet, NATO üyeliği için Türkiye ile yapılan anlaşmaya uyacağını açıkladı. Kristersson, anlaşmaya bağlı kalacağız ve şartları yerine getireceğiz. Üyelik konusunda Türkiye'yi ikna edebileceğimize inanıyorum dedi. Türkiye, terör örgütlerini destekleyen Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine itirazını askeri ittifakın Haziran ayında Madrid'deki zirvesinde geri çekmiş, zirvede üçlü muhtıra imzalanmıştı. İsveç geçen ayda Türkiye'ye silah ambargosunu kaldırmıştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise bu hafta yaptığı açıklamada Finlandiya ve İsveç'le temasların devam ettiğini ancak iki ülke tarafından Türkiye'nin terörle ilgili beklentilerine yönelik bir adım atılmadığını söylemişti. İsveç'te ılımlı Muhafazakar Parti hükümeti kurmak için anlaştı. Parti lideri Kristersson, sağ bloktan Liberal Parti ve Hristiyan Demokrat Parti ile üçlü koalisyon kuracağını, dışarıdan aşırı sağcı İsveç Demokratlar Partisi'nin hükümete destek vereceğini belirtti. Geçen hafta başbakanlık koltuğuna oturması beklenen Kristersson, Türkiye ile NATO üyeliği konusunda yapılan anlaşmaya ilişkin açıklamalar da yaptı. Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında yoğun görüşme trafiği olduğunu kaydeden Kristersson, anlaşmaya bağlı kalacağız. Bu sürecin iyi sonuçlanacağını düşünüyorum dedi. İsveçli siyasetçi, Finlandiya ve İsveç ortak olarak ittifakta katılmak istiyor ve diğer NATO ülkeleri de bundan yana. Bu konuda Türkiye'yi ikna edebileceğimize inanıyorum diye konuştu. Türkiye'nin yanı sıra Macaristan da henüz iki ülkenin NATO'ya katılmasına onay vermedi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.